Bugün özel bir gün. Evrene hayatımdaki bir başka harika gün için teşekkür ediyorum. Bugünün sevinçlerini ve zorluklarını kabul ediyorum. Zorluklara beni daha güçlü kıldıkları için teşekkür ediyorum. Aklıma gelen her düşünceye teşekkür ediyorum. Şu anda yanımda olan insanlara verdikleri destek ve sevgi için teşekkür ediyorum. Benden uzakta olanlara, onları uzaktan hissedebildiğim için teşekkür ediyorum. Hayatımda artık olmayanlara, bana yaşattıkları deneyimler ve kalbimde bıraktıkları anılar için teşekkür ediyorum. Bedenime bana verdiği destek ve işaretler için teşekkür ediyorum. Hayatımı yeniden gözden geçirmemi sağlayan hastalıklar için bile teşekkür ediyorum. Bana mutluluk ve derin duygular getiren başarılarım için teşekkür ediyorum. Bedenimin tüm güçleri ve zayıflıkları için teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda olan bedenime teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma verdikleri destek ve güzel sözler için teşekkür ediyorum. Bana hayatı veren anne babama teşekkür ediyorum. Yaptıkları tüm hataları kabul ediyor ve onlara kırgınlık duymuyorum. Onları koşulsuz ve sonsuz sevgiyle teşekkürle anıyorum. Artık görüşemesek bile sadece var oldukları için bile minnettarım. Atalarıma, bana verdikleri genler ve içimde taşıdığım nice kuşakların parçaları için teşekkür ediyorum. Bu dünyada var olma şansım için verdikleri güçlü destek için teşekkür ediyorum. Yaşadığım bu zaman ve mekan için teşekkür ediyorum. Kendim için en iyi zamanda ve en iyi yerde yaşıyorum. Sahip olduğum yiyecek ve barınak için teşekkür ediyorum.
Yolumun kesiştiği her insana teşekkür ediyorum. Hayatıma giren hiçbir insan tesadüf değildi ve her biri için şükran duyuyorum. Yaptığım iş için teşekkür ediyorum. Bu iş aracılığıyla dünyayı daha iyi bir yer haline getiriyor ve bunun karşılığını alıyorum. Evrenin bana sunduğu tüm fırsatlar için teşekkür ediyorum. Evrenin her gün verdiği güçlü destek için teşekkür ediyorum. Hayatıma gelen bolluk ve mutluluk için şükran doluyum. Sadece canlı bir insan olarak hissedebildiğim için bile düşüncelerime ve duygularıma teşekkür ediyorum. Bu gezegende geçirdiğim her gün ve saat için teşekkür ediyorum. Geçmişte yaşanmış olanlara ve gelecekte yaşanacak olanlara. Hayatıma gelen tüm fırsatları kabul ediyor ve şükranla karşılıyorum. Evrenin bana açtığı bu bolluk akışı için teşekkür ediyorum. Hayatımdaki her karara şükranla yaklaşıyorum. Attığım her adıma teşekkür ediyorum. Aldığım her nefes için teşekkür ediyorum. Yaşama fırsatı bulduğum ve bu dünyayı daha güzel hale getirme şansım olduğu için kendime teşekkür ediyorum. Şu an için teşekkür ediyorum. Burada ve şimdi. Kendimi duyabildiğim o sessizlik için teşekkür ediyorum. Gücün doğduğu o huzur için teşekkür ediyorum. Ruhumu aydınlatan ışık için teşekkür ediyorum. Hissetme, nefes alma, sevme ve yaratma fırsatı için hayata teşekkür ediyorum. Her an bir armağandır ve bu armağanı sevgiyle ve şükranla kabul ediyorum. Ben bu dünyayı daha güzel hale getiriyorum.
Her gün bana açılan imkanlar için dünyaya teşekkür ediyorum. Geçirdiğim her yıl, her ay, her gün ve her saat için bana kattıkları deneyimler için teşekkür ediyorum. Evrenin bana sunduğu tüm deneyimler için şükran duyuyorum. Evrenin desteği için teşekkür ediyorum. Sadece yaşama mutluluğu için teşekkür ediyorum. Evrenin desteği için teşekkür ediyorum. Sadece yaşama mutluluğu için teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim evren, her gün bana sunduğun kaynakların için. Her şey için sana teşekkür ediyorum. Tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Şükranlarımı burada ve şimdi kabul et. Ben bu dünyayı daha güzel hale getiriyorum. Ve şimdi içimdeki şükran duygusuyla sessizce duruyorum. Tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Geçmişe, bugüne ve geleceğe. Evrenin sevgiyle örülmüş planına güveniyorum. Teşekkür ederim her şey için, şimdi ve daima.